Bu videodan sonra noodle yemeyeceğiniz neredeyse garanti. Tam mikroskopun altında hazır noodle'ları 400 kere büyütüyorlar. Hep birlikte bakalım. TikTok'ta bu 24 milyon civarı izlenmiş. 232 bin kişi bu videoyu beğenmiş. Bakın inanılmaz bir şekilde yaklaşıyor. Bu 232 bin kişi büyük ihtimalle noodle bundan sonra yemez. Burada noodle'ın içinde ufak bir kıl parçası. Bakın saç kılına da benzemiyor işin kötü yanı. Burada yine noodle'da bir epilasyon yapılmış ama tam sonuç vermemiş gibi gözüküyor. Yine lekeler var. Akıl almaz şeyler bu hazır gıdalarda biliyorsunuz. Çok konuşuldu bu. Türkiye'de durum ne tam bilmiyorum. Bu yurt dışındaki bir şey. Burası çok ilginç. Sinek kanatları gibi geldi. Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Hepimizin çok sevdiği peynire mikroskop altında bakıyorlar. Çok garip bir peynir. Nasıl bir peynir olduğunu anlamadım. Yurt dışında herhalde böyle bir şeyler var. Bakın ufak bir parça aldı. Kaşar peyniri gibi. Bilmiyorum, peynirden anlayan varsa türünü yazsın lütfen yorumlara. Bakın mikroskopun altına koyuyor. Harika görüntüler olacak. Peyniri seviyorsunuzdur tahminim. Azınlık genelde peynirden hoşlanmaz. Bakın. İnanılmaz bir canlılık var. Orada ufak böyle adacıklar var. Ne olduğundan tam emin değilim. Bilenler lütfen yorumlara yazsınlar dostlar. En azından temiz yorumlarınızı bekliyorum.